Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkesin günü aydın olsun. Ne var ne yok. Nasılsınız bakalım. İnşallah iyisinizdir. Beni de soracak olursanız her zamanki günlük işlerim. Böyle hindilerimi doyurdum. Ondan sonra paytağı odunluğa koydum. Gelince güneşli bir yere koyacağım inşallah. Hindilerimin alt kısımları ıslak. Kümesi iyi değil. Cumartesi günü eşim üzerini halledecek arkadaşlar yarın. Allah izin verirse. Yarın dedi naylonu çıkaracağım dedi. Şu panelleri. Paneller zaten kümesindi. Panel e, biraz da kümesin üstünde var. Onları yarın yapacak inşallah. Ben de o zaman rahata ereceğim. Şöyle vitaminli su içiyorlar. Kova e, normalde pis değil arkadaşlar. İlaçlar kovayı kararttı. Normalde biliyorsunuz deterjanlı suyla yıkıyorum. Ama şu an vitaminli su içiyorlar. Ahırdan geldikten sonra antibiyotikli su yapacağım. Efe dün almış. Neyse. Gideyim, toplantıya gideceğim. Mutfağım karışık, evim karışık. Ahırdan geleceğim. Saat dokuz oldu. Oraya dolan, buraya dolan dokuz oldu valla. Zaten sekiz buçukla dokuz arası gidiyorum ahıra genelde. Çünkü akşamları geç gidiyorum. Önlerinde bayağı bir dolduruyorum. Şöyle köpekler açmasın diye. Öyle sopayla, şeyle, tahtayla destek veriyorum. Ay. <clears throat> Bu gece çok güzel yağdı arkadaşlar. Öyle böyle değil. Bu gece süper yağdı. Dün gece de güzel yağdı. Yağsın bakalım. Bol bol yağsın. Yoncalarımız da bayağı uzadı. Bu yağmur böyle yağsaydı ara ara yoncalarımız hep verimli olurdu. Komşununki bile ne kadar güzel oldu. Bakalım tırtıl gelmiş mi gene? Hmm, var. Yani illaki göremediklerim varmıştır dün. Sabah sabah. İşte bir de toplantı var. Komşu da dedi ki beraber gidelim dedi. Yürüyerek. Tamam dedim. Yanında biri olunca yürümesi zevkli oluyor. Ama biri olmayınca zor oluyor. Ay. Yere bir tane düşürdüm. Islak bir de. Çok ıslak.
Gene ne kadar ne yok edersen kar. Ne kadar neyi yok edersen kar valla. Bunlar bela bela. Bunlar bela. Lahanacı bunlar. Karadenizli tırtıllar. Görünürde bir şey göremiyorum ama güneşten. Güneş yansıyor ya. Ay bu taraflara gelmeseler. Ağzımı açtım gene. Bu taraflar güzel. İşte temizleyince şeylerini, ne derler ona? Kart dallarını, o tırtılların yediği dalları. Ah ah ah, o ahırın kenarındakiler şimdi ne coşardı değil mi? Öf, ne coşardı ne coşardı. Benim de şu hoşuma gidiyor arkadaşlar, baksanıza. Damlalar. Çok güzel ya. Sabah güneşi. Işıl ışıl vallahi her yer. Yağmur, arkasından güneş. Öyle. Koştura koştura şimdi ahırı yapmam lazım. Ondan sonra eve geleceğim. Hemen etrafı bir toparlayacağım. Efe bugün evde. Efe bugün tatil. Anam şu otlar da her gün nasıl böyle fark ediyor, nasıl uzuyor. Neyse ya, koparırız, yapacak bir şey yok. Çok bir şey yok zaten. Mis gibi vallahi. Oh. Ayağım kayıp da düşmesem bari, çamur. Yoldan gitmek istemiyorum. Ama buradan gidince de ayaklarım çamur içinde kalıyor. Çizme giy diyen arkadaşlarım var. Çizme alsaydın diye. Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Alışık değilim diye mi? Çizme bana zor geliyor ya. Ben bir buçuk sene çizmeyle çalıştım. Tavuk eti fabrikasında. Parçalama bölümündeydik biz. Bir buçuk sene çizmeyle çalıştım arkadaşlar. Sabah sekizde giyip de ertesi gün sekizde çıkardığım oldu benim o çizmeleri. yirmi dört saat çalıştığım oldu. Ee, çay molası, yemek molasında yemek yemezdim, çay içmezdim. Kafamı bir yere koyar uyurdum. Düşünün. Ee, çizmeler böyle çıkarması, giymesi, çıkarırken ayağımdaki çorap çıkardı. Sinir olurdum. Çizme konusunda Ee, yani kolay olur belki çalışırken ama çıkarması bana zor geliyor. Benim çizmeyle kötü anılarım var. Ha, yarım çizme olur. Bizimki çok uzun bir çizmeydi. Çok değil de dizlerimizin altında. Topuk topuğumun yukarısında olsa ona bile eğilmem lazım. Benim belim zaten naneli. Ya kara lastiğin nesi var ki? Kara lastik bence daha güzel. Çıkarması kolay. Giymesi kolay. Öyle yani. Yorumlarınıza cevap vermeye çalıştım arkadaşlar elimden geldiğince. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ahırdan geldim. Şimdi e, ahırına hayvanlarımı bağladığım komşumun üç tane tavuğu var ama horozu yok. Ben de bu horozu ona hediye götürüyorum. Şöyle. O bana iyilik yaptı. Ben de ona dedim bir horoz vereyim. Tavuklarının horozu yok. Çok da güzel ama bakın. En güzel horozumu seçtim. Şöyle. Allah'ım. Komşuya mı gideceksin sen? Tamam tamam tamam. Vallahi etli butlu çok güzel horozum. Size ne oldu be? Sizi vermem. Sizi vermem. Hayır, siz gelmeyin. Eh, ne oldu? Ne oldu? Bir buçuk saatim var arkadaşlar. Şeye, toplantıya gitmeme. Şu mutfağın üstünü bir toplasam başka bir şey istemiyorum. Geldiğimde e, poğaça yoğuracağım. Bu akşam şöyle planladık. Çocuklar da tamam anne dediler. Dedim ki çocuklar bayağıdır e, çaylı akşam yemeği yemiyoruz, kahvaltılık türü. Evet anne dediler. <laughs> İstiyor musunuz dedim. İstiyoruz dediler. Ne yapalım? Poğaça yapalım. Ondan sonra menemen yapalım. Peynir, zeytin, salça, tereyağı. Çok da güzel olur tereyağlı böyle sıcak sıcak poğaçanın arasına koyacaksın. Salçayla oh mis. Tamam anne dediler. Eşim zaten okeyler, sever öyle şeyleri. Bu akşamki menümüz kahvaltı türü. Elif diyor ki çay da olacak mı? Çay da olacak mı? <laughs> Aslında çaycı değildir ama akşamları hoşuna gidiyor çocuğumun öyle şeyler. Horozum, horozum, horozum. Kınalı horozum gidiyor. Bol bereketli olur inşallah. Güzel güzel civcivleri olur. Ay.
Ne yapayım arkadaşlar? Ben de bana iyilik yapana ne yapacağımı şaşırıyorum inanın. Elimde olanları paylaşmaya çalışıyorum. Bu daha ötmedi ama. Akşama sabaha öter. Bir, bayağı büyüdü çünkü. Şimdi söyleyeyim de kanatlarını kessin. Uf. Üç tane tavuğu var. Ama horozu yok. Olsun. Güle güle. Bol bereketli günleri olsun inşallah. Bol bol kümesi de olsun, taşsın. Şükran yenge. Gel. <laughs> Verdim arkadaşlar. Nasıl seviniyor var ya. Ben diyor senin hakkını nasıl ödeyeceğim. Dedim sen benim hakkımı ödüyorsun zaten. Arkadaşlar insanların <clears throat> sonuçta her gün bahçesine giriyorum, çıkıyorum, ahırını kullanıyorum, suyunu, elektriğini kullanıyorum. Para teklif ediyorum, almıyor. Ondan sonra iki tane tavuğu vardı. Bir tane komşudan almış parayla. Ee, kaça aldın dedim. Daha konuşmadık dedi. Daha şey yapmamışlar yani. Para vermemiş daha. Sonra ben de ahırda inek sağarken dedim ki kendi kendime niyetlendim dedim. O dedim horozu dedim. Getireyim, üç tavuğu var. Horozu da dedim benden olsun. Allah razı olsun. O zamanında benim ineğim yoktu. He, Efe'ye taze süt verirdi hep. Gece gündüz. Çağırırdı beni, arka bahçeden verirdi. <clears throat> Yapılan iyilikler de unutulmuyor. Kötülükler de unutulmuyor. Öyle yani. Allah razı olsun. Nasıl dua ediyor. Nasıl sevindi. Vallahi dedim en güzelini seçtim. En ağırını. Allah razı olsun diyor. Ben senin hakkını diyor öderim. Hayır dedim sakın. Ben bana bir şey öde diye getirmedim. Olsun. Var bir sürü. Allah'ıma bin şükür. Az olsaydı vermezdim. Bende de çok var. Dedim ona da öyle dedim zaten. Bende de çok var. Ya kargalardan margalardan şundan bundan derken çoğalttım. Daha da çoğaltırım inşallah. Önümüzdeki baharda daha da uyanık oluruz. E, kafesimiz var. Bir kafes daha yaparız olmadı. Şimdi arkadaşlar eve gireyim, mutfağımı hemen toparlayayım.
Mutfağımı toparladıktan sonra giyineyim çıkayım evden. Anca denk gelir. Makineyi boşaltacağım. Makineye bulaşık koyacağım. Bulaşıkları dizeceğim. Geldiğimde de bunlara bir antibiyotikli su yaparım. Öyle yani. Şu da horoza benziyor. Horozdan bol ne var? Komşum da sevinsin. Çok da diyor güzel diyor. Dedim evet dedim yani en güzelini seçtim. Benim de bir huyum vardır. Birine bir şey vereceksem en iyisini veririm arkadaşlar. Kendi beğenmediğimi vermem. Şu da horoza benziyor. <laughs> Bu tavuğa benziyor ama tavuk tipi var bunda. Bunlar çok gitmez yumurtlarlar arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben işimin başına geçeyim. Daha üzerimi çıkaracağım. Uf. Nasıl koşuyorlar hele. Şunun yüzüne bak. Neyse ki aldım antibiyotik. Hadi arkadaşlar, benden de bugünlük bu kadar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ben komşuyla yürüyeceğim. Beraber gideceğiz. Sabah seslendi bana. Dedi ki okula gideceğim mi? Dedim gideceğim. Neyle gideceğim dedi. Yürüyerek gideceğim dedim. Ben de geleyim o zaman seninle dedi. Tamam dedim, beraber konuşa konuşa sohbet ede ede gideriz. Hava da güzel. Paytağı da çıkaracağım giderken. Giyineyim de tam böyle evden çıkarken hemen getirir şöyle kafesi de şöyle kuru yere çekerim. O da güneşlensin. Bağırıp duruyor kümeste. Ya da hazır üstüm pisken getireyim. Paytağı da getirdim arkadaşlar. Paytağın yüzü gerçekten çok kötü. Geldiğimde onun da yüzüne şey süreyim. Ne diyorlar ona? Kantaron yağı süreyim. Bir de suyuna antibiyotik katayım onun da. Şuraya bakın hele. Allah aşkına bakın. Sanki dünyada yer kalmadı. Yahu burası evin merdiveni, evin. Evin merdiveni. Şunlara bakın, güvercin gibi. Allah Allah. Hadi. Hadi. Kış. Kış. Ya ne yapayım ben bunları? Kış. Kış. Bakın kapının önüne bakın hele. Kış. Güneşleniyorlarmış kapının önünde. Bakın gidin oraya, o tarafa. Helal olsun ama paçalıya. Bakın yavruları kendi boyu kadar oldu. Hala bırakmadı onları. Ne kadar sadıkmış. Sanki arkadaşlar onların ikisi horoz, ikisi tavuğa benziyor. Neyse hadi bakalım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.